Nişanları duruyor. Konuşurduk yarimle, o ileri ben geri. Gülüm değiş edelim mendil ile çemberi, mendil ile çemberi.
Asar dere içinde yayılı koyun keçi. Asar dere içinde yayılı koyun keçi. Olmuş kiraza benzer yavrum ağzının içi. Olmuş kiraza benzer yavrum ağzının içi. Gel de gidelim yavrum dağlara yaylalara. Bakar bakar gülerdin verdiğim aynalara. Yazı yazarım yazı aynanın kapağına. Geldik mi gene gülüm ayrılık sapağına.
Ya şunu bir canlı yayında ya paylaşırız ya.
He?
Öyle boşa gidiyor. Boşa gidiyor ya. Dur bakayım, baştan alayım hadi.
Derenin kenarında olta attım balığa. Derenin kenarında olta attım balığa. Durdum durdum olmadı. Ya baksana hocam, başladım sevdalığa. Sevdalık edeceksin, onu da bilen ile. Kalır başım belaya, elin güzelleriyle, elin güzelleriyle. Bunlar ananın türküleri, biliyor musun? Hep
Ha, ha, devam et, güzel.
Kemençemin üstünde de sıra sıra alalar. Ya baksana Giresunlu, geldi sana sıralar. Ya baksana Tonyalı, geldi sana sıralar. Vakfıkebir yukarı, Tonya değiller Tonya. Sevdim de ağlamadım, ey gidi yalan dünya, ey gidi yalan dünya. Ule ule.
Hey, hey.